İyi günler arkadaşlar. Kimyanın Kalbi kanalında bilinmesi gereken kimyasalların yaygın adlarını konuşacağız. Bu konu üniversite sınavında da çıkabiliyor. En yakın tarih olarak 2016 yılında karşımıza çıktığını görüyoruz kimya alanında. Bu yüzden bilmemiz lazım. Zaten derslerde de hocalarımızın sık sık kullandığı terimler ve isimler. NH3'ten başlıyoruz. Sistematik adı azot trihidrür. Yaygın adı olarak baktığımız zaman ise amonyak. Keskin bir kokusu var arkadaşlar. İkinci sırada HCl yani hidrojen klorür. Tuz ruhu adıyla anılıyor. Tuz ruhunu annelerimiz evde temizlik amaçlı kullanabiliyor. Özellikle bileceğimizi, hepsini bilmem gerekiyor ama bazıları çok sık karşıma çıktığına göre onları şöyle bir işaretlemekte fayda var. İkincisine, üçüncüsüne geldiğimiz zaman hidrojen sülfat, hidrojen sülfat, zaç yağı adıyla tanıyacağız. Dördüncüsüne geldik. HNO3, hidrojen nitrat, hidrojen nitrat. Güncel hayatta kesinlikle adını duyduğunuz biri bu. Kezzap. Evet, tehlikeli amaçlarda yine kullanılan bir materyal. Ben şöyle geri alalım. Bileceğiniz kişileri işaretliyorum. Kalsiyum karbonat. Şimdi öğrencilerin en çok karıştırdıkları kişiler bu üçlü. Birincisi kalsiyum karbonat dedik. Kalsiyum karbonat. Bunları yan yana sorarlar ki sizin aklınızı ne yapsınlar? Karıştırmak için. Buraya dikkat yazalım. Birincisi kim? Kireç taşı. Kireç taşı. Bir diğeri, hemen ben sıralamayı birazcık bozmuş olacağım ama kalsiyum oksit. Kalsiyum oksit sönmemiş kireç. Kalsiyum hidroksit.
Sönmüş kireç. Bunları kesinlikle bileceğim. Dediğim gibi kafamızı ne yapacak? Karıştırmak için bize birlikte soracaklar. Devam. Karşıma ne çıktı? Asetik asit çıktı karşıma. Asetik asit. Sirke asidi adıyla da duyabilirsiniz bunu. Formik asit. Yani karınca asidi. Şimdi işaretlemediğim zaman şey olarak algılamayın sakın. Yani bunları acaba bilmemem uygun mudur diye sakın düşünmüyorsunuz. Hayır, bileceksiniz. Geldim buraya. Bakır 2 sülfat. Bakın kökler videosunda anlattık. Neden böyle 2, 3 gibi şeyler alıyorlar. Demek ki birden fazla yükseltgenme basamağı var demek. Bakır sülfatın yaygın adı göztaşı. Göztaşı. H2O dihidrojen monooksit, içtiğiniz su. Sodyum klorür, yemek tuzu. Sodyum hidroksit, sut kostik veya kostik adıyla da duyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Potasyum hidroksit, potas kostik. Bunu sodyum hidroksiti beyaz sabun üretirken kullanırlar. Bunu ise Arap sabunu dediğimiz daha yumuşak sabunlar için tercih ediliyor. Potasyum nitrat. Potasyum nitratımız var. Karşımıza gelen güherçile. Sodyum bikarbonat. Yemek sodası.
Demir sülfat. Bunu vitriol adıyla duyuyoruz genelde. Vitriol adıyla karşımıza veya Kıbrıs taşı adıyla da arkadaşlar duyabilirsiniz. Hemen şöyle işaretleyelim. Özellikle karşımıza sık sık çıkanları. Vitriol de çıkabiliyor. NaCl, bunları zaten söylemiştik. Evet, bilmeniz gereken tüm kimyasalların adları bunlar arkadaşlar. Başarılar diliyorum. İyi günler.